Galatasaray, Arjantinli futbolcu Mauro Icardi'nin geçici transferi için oyuncu ve kulübü Paris Saint-Germain ile görüşmelere başlandığını duyurdu. Sarı Kırmızılı kulüpten yapılan açıklamada, profesyonel futbolcu Mauro Icardi'nin geçici transferi konusunda kendisi ve Paris Saint-Germain ile resmi görüşmelere başlanmıştır, denildi. Eşi ve menajeri Wanda Nara'yla birlikte Türkiye'ye gelmekte olan Icardi, kendisini taşıyan uçakta üçlü çektirme çalıştı. Gece saatlerinde İstanbul'a inecek Arjantinliyi çok sayıda Galatasaray taraftarının karşılaması bekleniyordu. İstanbul'daki iniş sonrası görüntüler şimdi videomuzda.
Bahsettik, gösterdik. O üçlü provasını da şimdi canlı canlı yapacak az sonra. Onu da aktarmış olalım sizlere. Uçağın kapısının açılmasını bekliyoruz. Bundan sonraki süreçte gollerine Galatasaray'ımız adına devam edecek. İnşallah Mauro Icardi. Sabrettik ve sonunda da Icardi'ye kavuştuk. Tabii belirttiğimiz gibi rutinler var. Yarın sağlık kontrolü olacak. Sonrasında da artık son rötuşlar ve tabii ki resmi sözleşme olacak. Hepsi Galatasaray'ımızın resmi yayın organlarından sizlerle buluşacak. Mauro Icardi'nin inişini bekliyoruz. Artık içeride son hazırlıklarını yapıyorlar. Birazdan kapı açılacak. Burada tabii bir kalabalık da var sevgili seyirciler. Şu anda Galatasaray Televizyonu ayrıcalığıyla, farkıyla bu özel görüntüleri sizlerle buluşturuyoruz. Tabii dışarıda da onlarca meslektaşımız Icardi'yi görmek, görüntülemek, fotoğraflamak için bekliyor. Ama bu özel görüntüler sadece ve sadece Galatasaray Televizyonu'nda ve resmi YouTube kanalımızda. Biz de bekliyoruz sizler gibi sabırsızlıkla kapının açılmasını. Dışarıda her şey hazır. İçeriden onay geldiği an kapı açılacak. Ve Icardi inecek. İndiği andan itibaren de en özel görüntülerle sizlerle buluşturacağız Mauro Icardi'yi.
Kameraman arkadaşım Ali Zenner Icardi'yi en iyi şekilde sizlerle buluşturmak için de bekliyor. Profesyonel kariyerinde tam 285 maça çıktı Mauro Icardi, 145 gol kaydetti. Müthiş bir performans. İşte kapı açılıyor sevgili seyirciler. O an gelmek üzere. Mauro Icardi'yi bekliyoruz. Az sonra inecek. Canlı yayında paylaşacağız. Heyecanla bekliyoruz Icardi'yi. Mauro Icardi'yi bekliyoruz. Hepimiz heyecanlıyız. Sizler de heyecanlısınız. Çok az kaldı. Birazdan uçağın kapısında görünecek. Arjantinli yıldız oyuncu Mauro Icardi. Taraftarlarımız da heyecanla bekliyor. Birazdan Icardi'yi izleyeceğiz, göreceğiz ve geliyor. Mauro Icardi İstanbul'da ailesiyle birlikte İstanbul'a, Türkiye'ye hoş geldi. İşte Icardi İstanbul'da, kendisi yüzü gülüyor, ailesi de çocukları da onunla birlikte şimdi içeriye onu taşıyacak arabaya geçecek ve ardından da pasaport kontrolü için içeride olacak. Ailesi de şimdi biniyor. Mauro Icardi İstanbul'da sevgili seyirciler. Yayınımız devam ediyor. Onlar şimdi ailesiyle birlikte geçecekler sevgili seyirciler. Biz canlı yayında paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdi kendi aracımıza geçiyoruz. Hemen yakalamak için Icardi'yi aprona doğru geçiyoruz sevgili seyirciler. Az sonra Icardi'nin yayınını, oradan inişini ve içeriye geçişini sizlerle paylaşacağız.